Mehmet Emin Bey geldi.
Tamam.
Bir merhaba diyelim. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Emin Ekmen. Hoş geldiniz. <clears throat>
Hoş bulduk efendim. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Mehmet Emin Bey, yarın ne olacak?
Yani bu işler e, bekletmeye gelmez. Milletimizin büyük bir umudu, beklentisi e, bu e, bir araya gelme üzerine, bir arada çalışma yapmak üzerine e, devam ediyor. E, yarınki liderler e, hem geçiş sürecinin e, son halini e, hem de e, adaya ilişkin e, nihai kararı e, tabii ki verebilirler. Burada e, İYİ Parti'nin e, masaya e, dönüp dönmeyeceğine dair e, bir takım e, hani deyim yerindeyse e, spekülasyonlar var. E, ancak liderler kendi gündemleri üzerinden çalışmalarını sürdüreceklerdir.
Ben Mehmet Emin Bey e, iki soru sormak istiyorum. Size e, atıf e, yapılan e, önemli iki manşet var. E, açmanızı rica edeceğim. Bir, e, o toplantıdan sonra, yani Altılı Masa'nın e, son toplantısından sonra, yani Akşener'in de bulunduğu toplantıdan sonra bir, bir buçuk saatlik bir yemek yenildiği sizin tarafınızdan söylenmiş.
Tabii.
Şimdi eğer bir kriz varsa, bir dayatma varsa, ayağa kalkmalar vesaire varsa o bir, bir buçuk saatlik yemekte e, bu hiç konuşulmadı mı? Soru bir bu. İkincisi, e, Sayın Akşener'in açıklamalarından biz şunu anlıyoruz. Sayın Akşener diyor ki diğer bütün e, beş e, lider konuşmuşlar, Kılıçdaroğlu konusunda anlaşmışlar. Herkes Kılıçdaroğlu adını masaya koydu. Siz de diyorsunuz ki hayır, Babacan e, Kılıçdaroğlu'nun adını telaffuz etmedi. Bu iki e, açıklamanız size mi ait e, ve açar mısınız? Çünkü bizim süreci doğru anlamamıza yol açacak bunlar.
Şimdi efendim e, biz bir keresin e, öncelikle e, Türkiye'nin çok kritik bir zaman diliminden geçtiğini, çok farklı gelenekleri, renkleri, e, siyasi veya e, yaşam tarzına sahip kişilerden oluşan siyasi partilerin bir arada bulunmasının önemini hep ifade ettik. E, ve burada bugüne kadar herhangi bir liderin itiraz ettiği tek bir cümle demiyorum, tek bir kelime, tek bir mutabakat metnine girmedi. Yani önce geçiş sürecinin yol haritası, sonra yapılan basın açıklamalar, en son üç bine yakın maddeden müteşekkil ortak politikalar metni hep altı liderin mutabakatıyla yazıldı. E, ve e, en son yapılan basın açıklaması da yine Sayın altı liderin mutabakatıyla yayınlandı. Tabii biz o gün yaşanan bir gerilimi artık herkes biliyor. Hani ilk gece televizyonlara bağlandığımızda masadaki gerilimin masa içerisindeki mekanizmalarla sürdürüleceği takip edileceği ve çözüleceği inancıyla bütün gazeteci arkadaşlarımızın dolambaçlı, hatta çapraz ateş anlamına gelebilecek sorularına dahi olumsuz bir yanıt vermekten kaçınmıştık. Çünkü masa birçok krizi atlattı, yönetti ve çözdü. Bu, bu kriz de çözülür diye bakıyorduk. Ancak ertesi gün Sayın Akşener'in kameralar önünde yaptığı açıklamada e, biz birkaç açıdan e, bazı sorunlar gördük. Bunlardan biri, kendisi dışında beş liderin adeta gizli bir anlaşmayla Kemal Bey'de mutabık kaldığını ve kendisinin dışlandığına dair e, e, ifadeler, imalardı.
Evet.
Bizim masadaki pozisyonumuz gerek Temel Bey partimizi ziyaret ettiğinde, gerekse de masa oturumunda şu olmuştu. Biz e, ortak Cumhurbaşkanı adayımızın bu masadan mutabakatla çıkmasını kuvvetle önemsiyoruz. Ancak bu kat'i kesin tartışılmaz konu, pozisyonumuz değildir. Mutabakatla yürütülen müzakerelerde esneklik esastır. Dolayısıyla masa dışından da gelecek seçeneklere açığız. Sayın Genel Başkanımızın birinci konuşma turunda ifade ettiği cümle budur.
Kemal Bey'in adını söylemedi mi?
Şimdi cümle... Efendim?
Kemal Bey'in adını telaffuz etmedi mi Sayın Babacan?
Bakın efendim, Kemal Bey'in adını telaffuz etti mi etmedi mi diye sorduğunuzda biraz önce Habertürk'te de K J diye tabir edilen altyazı için müdahalede bulundum. O zaman Kemal Bey'e ilişkin bir tartışma yürütüyor gibi oluruz. Değil, burada ilkesel bir duruş var. Bu ilkesel duruş adayın öncelikle masadan çıkması yönündedir. Dolayısıyla Kemal Bey'in ismini e, e, ifade etmedi mi sorusuna ben evet diye cevap verirsem bu Kemal Bey'le ilgili bir pozisyon ifade etmek anlamına gelir değil mi? Sizin gibi tecrübeli bir gazeteci arkadaşımızın tahmin edeceği gibi. O günkü cümlemiz budur. Bu cümle dışında ben başka bir yorumda bulunursam maksadı aşan görüntüler ortaya çıkar. Bu, bu turda, yani Sayın Genel Başkanımız bunu dedikten sonra o tur tamamlanınca e, Sayın Akşener kendi pozisyonu ortaya koyuyor ve bir e, ortak mutabakat ortaya çıkmayınca ve Sayın Akşener'de burası çok önemli, parti yetkili kurullarından yetki almadan o gün masaya oturduğunu ifade edince Genel Başkanımız peki sizin yetkili kurullarınızla bu konuları konuşmanız ve tekrar buraya gelmeniz için ne kadar zamana ihtiyacınız var dediğinde Sayın Akşener de yani bana bir gün yeter herhalde diyor ve pazartesi gününe mutabakat sağlanıyor. Pazartesi günü yine Saadet Partisi'nin ev sahipliğinden ev sahibi sırası değiştirilmiyor. Adeta ikinci turmuş gibi bu konu metne bağlanıyor. Bir hızlıca bir metin çalışılıyor. Metinde de Ortak anlayış uzlaşısına vardık. Değil mi? Doğru hatırlıyorsam İpek Hanım oradan doğrusunu
Evet.
Evet.
okur.
Evet.
Şeklinde bir ibare geçiyor. Şimdi eğer Meral Hanım benim yarın gidip yetkili kurullarımla bu konuyu konuşmam gerekir dediğinde bizim çıkıp efendim aday kesinleşti dememiz Meral Hanım'a ve yetkili kurullar dinamiğine bir haksızlık olmaz mı? Dolayısıyla burada var olan realite budur. Ancak Sayın Akşener ortak aday arayışına dair gerek masada gerekse de ikili partiler arasında bir diyalog yönetmek yerine, yürütmek yerine, daha önce krizlerde hep böyle oldu. Cuma günü partisi adına yazılı ve tüm paydaşlara haksızlık içeren çok ağır ifadelerin yer aldığı, işte kişisel hırslar, efendim ülkenin geleceğini feda etmek, e, noterlik mi, e, efendim daha bir sürü olumsuz kelime şimdi metin e, e, dosyamda duruyor. Az önce Habertürk'te bazı e, nahoş ifadeler e, e, var. Bir de e, sanki beşli, beş kalan liderin kendisi dışında bir e, gizli kapaklı süreç yönetici şeklinde bir suçlama var. Bunların doğru olmadığını ifade ediyoruz. Bunların doğru olmadığını ifade ediyor oluşumuz, ortak adaylıkla ilgili olarak herhangi bir ismin lehinde ya da aleyhinde bir pozisyon ifade etmek değildir. Ee, ekranda göremiyorum ama galiba Barış Bey bana soru soruyor, değil mi?
Evet efendim, ben sordum.
Barış Beyciğim. Şimdi dolayısıyla bunları ben e, ifade ettim. E, bunları e, e, ifade ettikten sonra da daha öncesinde ve sonrasında da defalarca kez e, bu masayı nın dağılmasına ya da eksilmesine, kimse masayı dağıtamaz. Beş partide olsa yoluna devam eder. Ancak eksilmesine ve bu eksilmenin de siyasi sonuçlarına mal olmanın herhangi bir partiye mağduriyet üretip üretmediği tartışmasından önce milletimize ödeteceği bedel ve mağduriyeti tartışmamız gerekir dedim. Ve siyasi partilerin e, e, imkanlarını, fırsatlarını bu süreçten nasıl e, kar ya da zarar göreceklerini değil, bu dağ, e, eksilme halinin, dağılma kelimesini kullanmaktan kaçınıyorum. Bu eksilme halinin yaratacağı maliyete e, dikkat çektim. E, orada e, öne çıkanlardan biri bu oldu.
Peki efendim, bu toplantıdan sonra anladım. Bu toplantıdan sonra bir yemek yenme olayı mı oldu bir, bir buçuk saat?
Yine bu tabii, tabii şöyle, şöyle
Nedir o? Yani gergin miydi o yemek mesela?
yani şöyle tabii uzun yedi sekiz saatlik bir toplantıdan biz ancak genel başkanımızdan belli başlı hususları dinlemişizdir. Ee, ben şunu düşünüyorum, yorumluyorum. Ee, kelimeleri tek tek özenle seçilmiş bir anlaşma metnine atılmış bir imza, bir baskı ya da kıskaç altında atılmış olmayacağı gibi o imzayı takiben Bir buçuk saati bulan bir yemek sosyal ortamı da keza orada deyim yerindeyse masanın dağıldığına, yıkı, yıkıldığına, liderlerin birbirinin yüzüne bakamayacak derecede gerginleştiklerine e, delalet etmez. Biz sizinle telafisi mümkün bir olmayan bir kavga etmiş olsak sonra oturup yemek yemeyiz. Ben bunu vurguladım hakkaniyet içerisinde. Bizim vazifemiz milletimizin hakemliğine olanları eksiltmeden ve artırmadan olduğu gibi yansıtmaktır. Ve bu süreçten bir siyasi profilin ya da partinin göreceği zarar ya da alacağı kardan ziyade e, bu sistemi değiştirme ve Türkiye'nin içine düştüğü bu hukuk, adalet, özgürlüklerin yoksun olduğu, bunun getirdiği ağır ekonomik maliyetler ve ağır afet yönetememe maliyetinin bir an önce sonlandırılmasıdır. E, bu bağlamda e, doğru bildiklerimizi sorular üzerine ifade ettim. Tabii bir de şöyle bir durum oldu Barış Bey. Karşımda şu anda olduğu gibi e, mesleğinin ehli yaman gazeteciler, çapraz sorular geliyor. O sorulara cevaplar veriyoruz. E, verdiğimiz cevaplardan herhangi biri e, önü ya da arkası e, ne denir? Tırnak içerisine e, alınmadan cımbızlanarak çekildi mi, ne konuşuldu mu emin olun dönüp sosyal medyaya bakamadım. E, çünkü direkt e, stüdyodaydım. Şu anda evimdeyim. Hatta arkadaşlara dedim telefonumun şarjı her an bitebilir. E, beni böyle bir bölüm olarak alabilirse İpek Hanım e, minnettar kalırım. Sonra hattan düşmek e, zorunda e, kalabilirim. Dolayısıyla e, oranın nasıl yansıdığı hakkında da sizin sorunuz dışında bir fikrim yok.
Anladım.
Ama anlattığım şey budur.
Vurgulamanız önemli diye ben bir daha ağzınızdan duymak istedim.
Peki Mehmet Emin Bey, size şunu e, sormak istiyorum. Şimdi biz masanın noteri değiliz, biz masanın noteri değiliz. Biz çok uzun zaman bunu duyduk Sayın Akşener'in ağzından. Siz de bir siyasi parti, siyasi partisiniz ve o toplantıların tümünde vardınız. E siz kendinizi hiç masanın noteri gibi hissettiniz mi?
Şimdi e, süreci kamuoyunun önünde defalarca kez ekranlara konuk olarak hep birlikte yaşadık.
Hı hı.
Herhangi bir partinin itiraz ettiği tek bir kelime üretilmiş yüzlerce sayfa içerisinde yoktur. Bakınız, bir arkadaşımız güzel bir espri yaptı. Ya dedi, eğer notere gitsen altına okudum anladım diye el yazısıyla yazıp öyle imzalıyorlar dedi. <laughs> Şimdi burada bu kadar metin üretildi. Hatta Noterler Birliği bile galiba açıklama yapmış. İşi fazla ciddiye almış
Evet, onlar alındılar.
İsyan etmiş onlar da.
düşünüyorum. Artık meslek grupları hakkında da konuşmak Türkiye'de bir probleme dönüştü. Halbuki hatırlarsınız galiba Sayın Demirel'den kalma bir şeydi değil mi? Çankaya'nın noteri e, deyimi. E, dolayısıyla burada tek bir kelimeye dahi onay vermeden yayınlatmadığınız bir masada Bırakınız noter ifadesini kullanmayı, her biriniz birbirinizin en küçük hassasiyetine dahi saygı duymak zorundasınız. Bazen biz çok eleştirildik İpek Hanım. Efendim filan konuda Deva Partisi'nin programında şu yazıyor, eylem planında bu yazıyor. Ama mutabakat metninde bu eksik. Doğru, o Deva Partisi'nin programı eylem planı. Bu Altılı Masa'nın mutabakatı. İşte noter olunmadığı için bu eksiklikler orada görünür oldu ve zaman zaman bize de eleştiriye döndü. Dolayısıyla ben bunun e, kastını aşan bir benzetme olduğunu düşünüyorum.
Evet. Teşekkür ederim. Ee, siz Sayın Akşener'in masaya dönme ihtimalini ne kadar görüyorsunuz Mehmet Emin Bey?
Yani az önce de ifade ettim. Milletimizin umudu, beklentisi, heyecanı her şeyin üstündedir. Ee, Sayın Akşener Cuma günü, özür diliyorum Perşembe günü bir metne imza atmış ve pazartesi günü tekrar buluşacaklarını kamuoyuna deklare etmiştir. Elbette ki kamuoyu önünde bir iletişim yürütmek, bütün paydaşları suçlamak ve onlarla ilgili olarak gerçekten kelime analizi yapıldığında tahammülü zor ifadelerin mutlaka bir değerlendirmesi olacaktır. Ancak Sayın Akşener'in daha önce imza altına aldığı buluşma gün ve saatinde buluşma yerine gelmesinin önünde de bir engel tabii ki yoktur.
Teşekkür ediyorum. Sağ olunuz katıldığınız için. İyi geceler diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Bütün katılımcılarımıza saygılar sunuyorum.
Sağ olun.